Evet. Şimdi ellerimizi kaldıralım. Biz bağımsız Türkiye Partisi'ne hiç kimsenin etkisinde kalmadan Türk devletini ve milletini milletini dünyanın milleti Devletini de dünyanın en yüce, devleti yüce, en yüce devleti yapmak üzere yapmak üzere Bağımsız Türkiye Partisine bağımsız Türkiye Partisine oy vermeye söz veriyoruz. Oy vermeye söz veriyoruz. Allah hepinizden razı olsun. <laughs> Allah'a emanet olun. Hiç endişe etmeyin.